Yavaş yavaş. Çık.
Heyecanlanıyor. Sen çek de bana. Çekelim.
Yukarı çık, yukarı çık.
Çıkamıyorum ben.
Çık, çıkamam.
Düşecek.
Çık çık hadi çık.
Çık çık. At ayağını.
Heyecan yaptım.
Ha. Kıçını da kapat.
Dön yönü.
Amcana dön poz ver.
Allah'ım yarabbim ya. Şaka gibi ya.
İçinde. Anne, ayağımı kurtar.
He?
Kurtarsana.
Evet.
Tamam, biraz kalk kalk.
Amcana kızım. Çiş. Çiş diyor. Oo! Bir de çay ver de çay iç. Vur şunu.
Sen ayağını öbür tarafa at.
Yoruldu vallahi yoruldu.
Ha, yoruldum.
Şimdi ben ayağımı buraya atıyorum.
İyi. İn aşağı.
Ya.
İn, in aşağı.
İn, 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 in.
İn aşağı. Aşağıya in aşağıya.
Serhat amcam beni çekmiyor ama çekiyor.
Çekiyor ha.
Çekiyorum, in ama inişini de görelim.
İn aşağıya çekil.
Nasıl iniyorsun bakalım.
Hadi in bakalım, inerken de çekecek seni.
Heh, in. İn, ayağını al.
Anne anne.
Ayağını al.
Allah'ım yarabbim ya.
Aferin. Aferin.
Hadi in bakalım.
Hadi.
İn, in, inerken çeksin seni. Aşağı in.
Hadi.
Bir de ben kola bastığım zaman buradan tutuyor.
Ha, oraya bastın. Öyle iniyor.
Aha.
İniyor.
Aferin.
Bir alkış.
Bir alkış, hadi alkışlayın.
Bir alkış. Bir alkış.